Bir yılı aşkın bir süreden beri Diyarbakır H D P binası önünde evlat nöbetinde bulunan annelere bir destek de Siirt'ten geldi. Siirt'te faaliyet gösteren sivil toplum örgütleri temsilcileri Diyarbakır'a giderek annelere destek verdiler. Ellerinde Siirt halkı Diyarbakır annelerinin yanında Edi Bese, artık yeter, Edi Yifke gibi döviz ve pankartlar taşıyan yetmiş civarındaki kişiden oluşan grup Türk kardeştir, H D P kalleştir, kahrolsun P K K, kahrolsun H D P, çocuklarımızı istiyoruz şeklinde sloganlar attılar. Şanlıurfa Bulvar tesisleri önünde Diyarbakır anneleri ile buluşan heyet yürüyüşe geçti. Yürüyüş H D P binası önünde sona erdi.
Yanında artık yeter Edi Besse, yani artık yeter diyor Diyarbakır anneleri. beş yüz
S T K temsilcileri adına bir de açıklama okundu. Aile Hekimleri Derneği Siirt Şube Başkanı Doktor Özgür Aydın tarafından okunan açıklamada kadim Anadolu toprakları yüzyıllardır Türklerin, Kürtlerin, Arapların ve daha birçok milletin beşiği olduğu ve bu toprakların İslam kardeşliği hamuru ile yoğrulduğu vurgulandı. Bizler Siirt'teki sivil toplum kuruluşları başkanları olarak Hacire annenin bir kıvılcımla başlattığı bu onurlu eyleme ses olmak ve Diyarbakır annelerinin bir şanlı direnişine destek olmak için buradayız diye başlayan açıklama şöyle.
Siirt S T K Başkanları basın açıklaması. Bizler Siirt'teki sivil toplum kuruluşları başkanları olarak Hacire annenin bir kıvılcımla başlattığı bu onurlu eyleme ses olmak ve Diyarbakır annelerinin bu şanlı direnişine destek olmak için buradayız. On yıllardır ülkemizde emperyalistlerin taşeronluğunu yaparak bebek, çocuk, kadın, öğretmen, polis ve asker demeden kardeş kanı döken P K K terör örgütünün korkutarak ve kandırarak dağa kaçırdığı binlerce çocuğun feryadı olan annelerimizin Diyarbakır'daki bu anlamlı direnişi aynı zamanda ülkemizdeki tüm seksen üç milyonun ortak sesi olmuştur.
Bu feryadın görmezden gelinmesi, bu sese kulak verilmemesi, bağrı yanan ve evlat hasretiyle yanıp tutuşan bu annelerimize destek verilmemesi mümkün değildir. Tüm S T K'ların, insan hakları savunucularının, aktivistlerin, sanatçıların, aydınların, gazetecilerin ve siyasetçilerin Diyarbakır annelerinin yanında yer alması artık insani ve vicdani bir mesuliyettir. Bilinmelidir ki çocukların yeri dağlar değil, annelerinin yanı ve okullarıdır. Çocukların ellerinde silah değil, kitapları olmalıdır. Bu kadim Anadolu toprakları yüzyıllardır Türklerin, Kürtlerin, Arapların ve daha birçok milletin beşiği olmuştur. Hamurumuz ise İslam kardeşliğiyle yoğrulmuştur. Hiçbir kuvvet ve hiçbir güç bu kardeşliği bozamayacaktır. Diyarbakır anneleri buradan kutlu bir direniş başlatmıştır. Bizlere düşen ise bu direnişe destek vermektir. Buradan annelere ve çocuklarına seslenmek istiyoruz. Anneler, siz tüm tehdit ve baskılara rağmen bu direnişinizi sürdürerek büyük bir destan yazdınız. Tarih sizleri ve teröre meydan okuyan bu kutlu direnişinizi büyük bir saygıyla yazacaktır. Sizler hiç korkmadan terörün gerçek yüzünü gösterdiniz. Çocuklar, annelerinizin sesine kulak verin. Sizi bir piyon olarak kullanmak isteyenlere fırsat vermeyin. Kanınızdan beslenmek isteyen canavarları ise iyi tanıyın. Devletimizin şefkatine güvenin ve ailelerinizdeki sıcak yuvalarınıza geri dönün. Son olarak Siirt S T K başkanları olarak haykırmak istiyoruz. Diyarbakır anneleri hesap soruyor. Diyarbakır anneleri teröre geçit yok diyor. Diyarbakır anneleri destan yazıyor. Diyarbakır anneleri çocuklarını istiyor.
S T K temsilcileriyle birlikte Diyarbakır'a giden İçişleri Bakanlığı Danışmanı Fevzi Sevgili de yaptığı açıklamada evlat nöbetindeki Diyarbakır annelerine destek verdi.
L G B T'ye her türlü desteği verenler, burada bu meydanda Diyarbakırlı annelerin bulunduğu meydanda Diyarbakır annelerine bu desteği verebilselerdi, inanın ne şiddet ne terör bugünkü seviyede olmazdı. Diyarbakır anneleri Bu halkın, bu aziz milletin vicdanıdır. Diyarbakır anneleri burada beş yüz yetmiş yedi gündür bu mücadelede hiçbir zaman hiçbir zaman bir geri adım atmadan, türlü sıkıntılara rağmen, terör örgütünün değişik e, saldırılarına rağmen vazgeçmediler bundan. Diyarbakır anneleri terörü yenecektir. Burada verilen mücadele sadece çocuğunu geri alma mücadelesi değil. Evet, en önemli mücadele odur, başlatan odur. Ama P K K'nın bizim coğrafyamızda, bizim insanlarımız arasında yapmış olduğu sevgiyi yok etme, aileyi yok etme, aileleri, Kürt halkını İslam'dan uzaklaştırma projesinin de çökertilmesine inşallah Diyarbakır anneleri vesile olacaktır. Burası Diyarbakır ve Siirt halkı, çok kıymetli hemşerilerim burada en büyük desteği veriyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Diyarbakır anneleri asla yalnız olmayacaktır. Her zaman başımızın üstünde yerleri olacaktır. Bütün desteğimizle, var gücümüzle yanlarında olacağız.
Siirt Belediye Başkan Danışmanı Mehmet Şefik Erden de bir açıklama yaparak annelerin yanında olduklarını belirtti.
Sevgili annelerimiz, bacılarımız, babalarımız, ağabeylerimiz, sizleri şahsım ve Siirt Belediye Başkan Vekili Sayın Osman Hacı Bektaşoğlu'nun selamıyla selamlıyorum. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti üzerinize, üzerimize olsun arkadaşlar. Malumunuz olduğu üzere bir bildiri okuduk. Çok kıymetli Başkanımız Fevzi Bey açıklamalarda bulundu. Şimdi de ben kısa bir şey arz edeceğim. bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana P K K terör örgütü kendi adı veya başka bir isim altında bölgemizde, doğuda, ana, Güneydoğu'da ve Türkiye'nin genelinde fırsat buldukça şehit ettiği geçici köy korucularımız, askerlerimiz, polislerimiz, öğretmenlerimiz ve bütün gözde insanlarımızı neden şehit ettiler? Yeter ki bilgi, birikim, liyakat, tecrübe olmasın, bu insanlar, bu halkımız uyanmasın diye. Biz burada diyoruz ki bunlara ve bunların sempatizanlarına, biz İslam kardeşi, kardeşliğiyle yoğrulmuşuz. Bizi hiç ama hiçbir güç, hiçbir güç vatanımıza, bayrağımıza, ezanımıza karşı bir mesafe koyamaz. Biz elhamdülillah bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da P K K ve bütün terör örgütlerine karşı var gücümüzle, canımızı ortaya koyarak, bedenimizi taşın altına koyarak mücadele edeceğiz, mücadeleye de devam edeceğiz. Sevgili annelerimiz, Sizleri ben buradan bütün Türkiye halkı adına selamlıyorum. Selam olsun sizlere. Sizler bu kutlu direnişte Türkiye'yi ayağa kaldırdınız. Bunların iç yüzünü gösterdiniz güzel halkımıza. Herkes anladı ki bunlar terör örgütüdür. Bunlar sadece kanla beslenmiş canavar gibi canavardır. Başka da bir şey değildir. Buradan onları kınıyorum. Kardeşlerimizin inşallah annelerine bir an önce kavuşmasını Yüce Rabbimden diliyorum. Hükümetimize teşekkür ediyorum. İçişleri Bakanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza.
Heyet üyeleri Diyarbakır annelerine fıstık ve bayrak motifli Siirt battaniyesi takdim ettiler.
İnşallah tez bir zamanda hepiniz de kavuşursunuz. Tez bir zamanda Allah'ın izniyle. Bütün insanları görüyor. Buradaki analar, buradaki bacıların yeri burası değil. Buradaki analar, buradaki bacıların yeri evlatlarının mürüvveti için evlerinde yemek pişirip gelen misafirleri karşılamaktır. Buradaki bacılarımızın feryatları yeri göğü inletiyorlar. Göklerdeki melekler, havada uçan kuşlar, yerdeki nebatatlar onların acılarını ile paylaşıyorlar. Bu vesileyle Allah Celle Celaluhu buradaki bacılarımıza, kardeşlerimize yardım etsin. Tez günde inşallah çocuklarına kavuşurlar. Çocukların mürüvvetlerinde bulunurlar. Buradaki bacılarımız kendi kız kardeşleri, bacıları, erkek kardeşlerinin mürüvvetinde halayın başını çekerler. Buradaki analar da çocukların mürüvvetinde yemek pişirip o yemeğin içinde kendi sevgilerini katıp çocukların yemeklerini gelen misafirlere dağıtırlar.